Kıymetli basın mensupları, kıymetli genç arkadaşlarım. Bugün ülkemizde yeni eğitim öğretim yılı başlıyor. Milyonlarca çocuğumuz, gencimiz sevinçle okullarına dönüyor, sıralarını dolduruyor. Ancak Gazze'de manzara bambaşka. Orada binlerce sıra bomboş. Çünkü o sıralara oturacak çocuklar artık hayatta değil. Gazze'de binlerce masum çocuk sıralarına kavuşamadan öldürüldü ya da yarım kalmış hayallerin başında susturuldu. Katil İsrail 7 Ekim'den bu yana 19 bin çocuğu katletti. O çocukların çantaları kapının arkasında asılı kaldı, defterleri hiç açılmadı, kalemleri hiç yazmadı. Hayatları katil İsrail'in bombalarıyla ellerinden alındı. Katil İsrail çocukların geleceğe açılan kapılarını hedef aldı. Gazze'de yüzlerce okul yerle bir edildi, sınıflar enkaza döndü, kütüphaneler kül oldu. Çocukların umutla beklediği teneffüs zilinin yerini bombaların uğursuz sesi aldı. Eğitim insanlığın en temel hakkıyken Gazze'de bu hak barbarca yok edildi. Çocukların dünyasıyla birlikte yarının öğretmenleri, mühendisleri, doktorları da yok edildi. Bizler AK Parti Gençlik Kolları olarak dünyanın duymadığı bu acıyı duyurmak için Türkiye'nin 81 ilinde meydanlardayız. Boş sıraların başındayız. Her boş sıra Gazze'de elinden defteri, kalemi alınan bir çocuğun yarım kalmış hayali. Bu sıralara bıraktığımız Filistin atkıları ve şehit edilen çocukların isimleri insanlığın vicdanına kazınması gereken utanç tablosunun birer sembolüdür. Filistin'de insanlığın gözü önünde sürdürülen açık bir soykırıma şahit oluyoruz ne yazık ki. Henüz 6 yaşında 355 kurşunla hunharca öldürülen küçük Hind'in, günlerce açlıkla mücadele eden Zeynep'in, enkaz altında can veren binlerce masum yavrunun feryadı hepimizin vicdanı sınayan bir imtihan. Bu çığlık hepimizin sınavı, ahirette verilecek hesabıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da vurguladığı gibi Filistin davasını savunmak, insanlığı, barışı ve adaleti savunmaktır. Bizler de AK Parti Gençlik Kolları olarak 81 ilimizden sesleniyoruz. Katil İsrail'in bombalarıyla hayatları söndürülen her çocuk insanlığın vicdanına atılmış ağır bir tokattır. Oyun parklarında koşması gereken çocuklar bugün morglarda yan yana diziliyor. Defter sayfaları açması gereken minik eller kefenlerin içine sığınıyor. Anne kucağında huzurla uyuması gereken bebekler taş duvarların altında cansız yatıyor. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Nerede adaletin timsali olması gereken uluslararası hukuk? Nerede insan onuru diye yazan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi? Nerede dünyanın dört bir yanında krizlerde ses yükselten milyarlarca dolarlık bütçelere sahip kurumlar, örgütler, yapılar? İsrail'in hiçbir yaptırımla yüzleşmeden bu katliamları sürdürebilmesi uluslararası hukuku ve insan hakları normlarını her geçen gün aşındırmaktadır. Tarih kimlerin mazlumun yanında durduğunu, kimlerin zulme sessiz kaldığını bir gün mutlaka yazacaktır. Mazlumun kimliği değil masumiyeti esastır. Gazze'nin kaybedecek tek bir dakikası yoktur. Uluslararası toplum artık vicdanın sesine kulak vermek ve harekete geçmek zorundadır.
Bizler bu boş sıraların sessizliğini işitiyoruz. Yarım kalan hayaller unutulmasın diye susturulmuş her bir çocuğun yerine daha gür bir sesle haykırıyoruz. Çünkü iyi biliyoruz ki çocukların öldürüldüğü, adaletin susturulduğu bir dünyada vicdan sahibi olanların sessiz kalması mümkün değildir. Biz asla susmayacağız, asla unutmayacağız ve unutturmaya da izin vermeyeceğiz. Filistin için verdiğimiz mücadeleden rahatsızlık duyanlar rahatsız olmaya devam etsin. Biz hakka haykırmaktan, gerçeği söylemekten ve mazlumun yanında dimdik durmaktan asla geri adım atmayacağız. İzzet kavramını şahsiyetlerinde ete kemiğe büründüren Filistin halkını, onurlu direnişleriyle tüm dünyaya insanlık dersi veren Gazze'li kardeşlerimizi, ülkemiz, milletimiz ve dimdik duran gençliğimiz adına buradan selamlıyoruz. Saygılar.
Öncelikle selamun aleyküm. Sayın MKYK üyem, çok kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, mensubunda bulunmaktan gurur duyduğum gençlik kollarındaki yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gazze meselesi bizim için sadece bir coğrafi mesele değil, ümmetin onurunun meselesidir. Orada yaşanan zulme sessiz kalmak, kendi değerlerimize sırt çevirmek olur. Biz AK Parti gençliği olarak her zaman mazlumun yanında, zalimin karşısında olduk. Bu davaya sahiplenmek, adaletin ve kardeşliğin sesi olmak bizim en büyük görevimizdir. Bu sorumluluk bilincinde bugün bizlerle bir araya gelen tüm misafirlerimize şükranlarımı sunuyorum. Zulmün, zalimin olmadığı bir yaşam için çabalamaya devam edeceğimizin sizlere bir kez daha sözünü veriyorum. Saygılarımı sunuyorum.